Hadi çantalar hazır.
Dur bakalım İsmail kardeş, yapalım bir canlı, görsünler bizi. Bekle, toplansın insanlar. Hah, geldi Mehmet kardeş. Ayşe kız kardeş geldi. İşte gördüğünüz gibi kardeşler, kız kardeşler. Gidiyiz yardım edelim bir fakirhaneye. Göster onu. Gördüğünüz gibi bir fakirhane var burada. Göstereyim size. Görüyorsunuz. Tavan yıkılmış, camları yok, ekmek yok, su yok. İsteyim yapayım onlara bir güzel evceğiz burada. Kimin gönlünden ne kopuyor, benim hesabıma göndersin.
Ya bakalım o çanta taşı değil.
Dur ba, hey, şş, daha stimka yapmadık, otur oraya ba. Bağırtırma beni canlıda. Gördüğünüz gibi kardeşler, kız kardeşler.
Kız kardeşler, kardeşler. Çatım düştü, 3 gün oldu, kızım ekmek yemiyor, çok açız, iş yok, para yok, yardım edin bize. Çatım yok, bakın düştü.
İyi, iyi, otur, sıkılma, yapacağız her şeyi. İşte kardeşler, kız kardeşler, gördüğünüz gibi yardım edelim bu fakir insancıklara. Allah'ın selameti sizinle olsun. Ha, durun ma, daha stimka çekmedik. Şş, tamam, tamam. Uzattır torbaçkayı. Bakın buraya bak. Dur daha bir tane. Haydi. Ver bunlar torbaçkayı da gidelim. Bütün leş koktu üstüm benim ma.
Kalkma ya, gideyim toplayayım tuba, daha şey ucuz, kaç gel param yok. Daha şey kim var? Gel param yok, bak.
Ah, geldiniz mi gençler? Size güzel bir müjdem var. Kardeşler, kız kardeşler salmış para. Az para, diil çok para. Ben de yaptım o paralarla iki-üç tane çanta. En fukaralarına mahallede dağıttıracağız. Hani ihtiyaçları var.
Kim salmış o paraları?
İstemeer bilinsin kim onlar.
Tamam, bari canlı yayın açalım insanlara.
Aa, canlı yapmayacağız. Tanrı diyor, bir elin verirken öbür elin görmesin. Te bak, spisak, gidin dağıttırın.
Mikrofon yok mu kızanlara?
Nadir bu. Burada spisokta yazıyor. Çok karı, çok kızanları var.
Aa, aç kızancıklarını tamam.
çok
O kardeş. Duymayın aradan, verin girelim hep birlikte. Selamet bari. Kilisecikten çanta getirdik size. Ekmek bana. Ekmek. Kaç gün oldu bu kızanlar yemeyi?
Sonuncu kopacak kızlar. En aşağıdaki kopacak.
Yardımcı
Gördün mü abla? Ne ziyan insancıklar var.
Gördüm. Sen gördün mü? Bir parça ekmeği nasıl deli gibi yerler. A biz evlerde yemek seçiyiz, yemeyiz, ayrımcılık yapıyız.
Biz kendi hayatımızdan bile memnun değiliz.
Ne kadar güzel hayatımız ama işte.
Ma, kız kardaş, ne dağılıyız?
Fakirciklere torba.
E, verin bize de bari, biz de fakiriz.
Nasıl bakayım ma kız kardaş, ihtiyacın yok. Senden daha düşkün insanlar var.
Aman aman siz de.
Fakirin torbasından bile gözleri kalıyor. Rabbim yardımcı olsun.
O ayağım. Oo, çok pek düştüm. O ayağım. Oo. Oo. Ayağım. Ayağım, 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 ayağım. O ayağım.
Ama burada bir adam yalnız yaşar çok ziyan.
Hani görme.
Ayağım, ayağım, ayağım.
Hani yaşar, bak ne kadar ağrısı var.
Ayağım, ayağım.
Nereden duyuluyor ağlaması?
Dayı!
Dayı!
Kim o? Kimsiniz siz?
Biz geldik.
Korkma dayı, biz geldik, yemecik getirdik sana.
Aa, çok açıydım. Allah razı olsun sizden. Nerede bu yemekler?
Ayaan mı ağrıyor dayı?
Bak kızım, düştüm gelirken.
Allah yardımcın olsun.
Sağ ol abla.
Kimse mi yardım etmez?
Kimse, yalnızcayım evde.
Hadi, hadi, çık gayrı.
Hadi dayı.
Nerede bu yemekler?
Burada, burada dayı, yavaş.
Aa!
Kamil!
Nerede yemekler?
Gel düştü, yardım edelim ona. Hem görme hem ziyan olmuş. Ne kadar ziyan adam.
Nasıl durdun bu kokuda sen?
Nasıl durmayayım ba Yaşar? Görün mü ne kadar zor durumda. Rabbim yardımcısı olsun. Onun evlatlarının yüreğine merhamet koysun.
Onun kızları var, neye gelmeerlär?
Demek ki merhamet yok üreklerindä de bu aneyi bölä brakêr, bobasını bu kadar ziyan brakêr. Şindi kim sırada?
Yalnız bir adam, kimsesiz, yoksul.
O, bän bu adamı bileyim. Beş taa evladı var ama beşindän dä hayır yok. Hadi girelim.
Gelin siz, bän girmeyim, çok kokuyor.
Rab seni affetsin, kardaş. Camlar da kırık. Nasıl durun bu suukta, dayı?
Kimsiniz siz?
Getirdik sana yemecik kiliseden.
Ha, benim zaten çok açıydım. Kızanlarım yedi, bana brakmadılar.
Senin kümbedin ne yanma?
Yok odunum.
Allah yardımcın olsun.
Saa olun, saa olun.
Bu kadar mı brakmışlar seni?
Mavi gayrı.
Çok muhtaç insanlar var. Elden ayaktan düşmüşler. Şimdi evlatlarına ihtiyaçları var eykana. Evlatlar yardım etmiyor.
Bana da adını.
Yavaş ma, bellerini kırın, yemecik.
Ver bize dä.
Onnar sizin için diil.
Eter ne tersem siz yiyin, bize vermeyin.
Eyvallah korusun. Öldürecekler bizi.
Ne kadar insannar açgözlü olmuş, fukaarayın bilä çantasında gözü kalıyor. O kadar zengin onnar ki çanta yapıp fukaaraya yardım etsinnär lääzım. Rab hepimize merhamet koysun. Hepimiz biri-birimize yardım edelim, komşularımıza kadar.
Onnar komşu döksün, ancak getirsin, ama getirmeyelim.
Ah, geldiniz mi gençler? Dağıttırdınız mı? Bu ailelerden bir şey aldınız mı primer? Hayatınızda önemli.
Çok ziyan insanlar var.
Ben bileyim onlar ziyan. Ama siz aldınız mı hayatınıza bir şey? Anladınız mı? Siz ne kadar güzel yaşadınız.
Anladık. Gerçekten anladım, bunun farkına vardım. Ani Rab bizi öyle bereketli ki her şeyin en güzelini giyme imkanı veriyor, yemeğin her şeyini veriyor. O kadar muhtaç insanlar var. O kadar elden ayaktan düşmüş canlar var. Kimse onların kapısını açma. Rabbim hiç kimsemizi bırakmasın bile zor duruma. Ve tüm bu evlatların da yüreğine merhamet versin ki ailelerini böyle başka haneye el açmak zorunluluğunda bırakmasın.
Rab bereketlesin o insanları, hani kimse almıyor bu paracıkları fukaralar için. 100 katını çevirsin onları.
Daha çok insanın yüreğine girsin, daha çok insan sağsın da daha çok fukara da doyurulsun.
O yüzden hepimiz biliriz fukara insanları. Fukara insanlara yardım edelim. Herkes birer çantacık yapsın. Bütün mahallemiz doyacak. Tanrı sizi bereketlesin.